Aşağıda mı?
Aşağıda o kocaman yaratık vardı ya koşturan.
Gel.
Vardı abi.
Kovaladım seni.
Kovaladı abi.
Bu sefer erken geldi bu.
Orospu çocuğu çünkü abi. Ne diyeyim? Abi arkanda abi, abi yanıma gel abi, yanıma gel abi, yanıma gel. Gel.
Oha. Aa.
Orospu çocuğu.
Kapıyı kapattın. Oğlum başka bir yere koşuyor bu.
Gelebilir abi.
Dur hazırlıklı olalım da bu taraftan kapatırız bu sefer. Aç aç kapıyı.
Abi abi.
Geliyor geliyor geliyor. Emir geliyor. Arkamda arkamda Emir. Kapattım kapıyı, kapattım. Üstüne kapattım kapıyı. Üstüne kapattım. Ananı sikeyim. Kalbim duracak. Emir neredesin? Oğlum gel.